Merhaba, altın gram altın gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında dün sakin bir seyir vardı ama yıl sonu olması sebebiyle bunu normal karşıladığımızı ifade edelim. Ocak ayının başından itibaren hareketlenmeler artacaktır. Çünkü kritik rakamların eşiğinde dönüyoruz. bin sekiz yüz kırk beş dolar geçildiği takdirde bir yükseliş hamlesi başlayacak. Tabi diyeceksiniz ki zaten kırk dolar yükselmiş olacak. Oranın çok önemi yok. yüzde bir, ikilerin bir önemi yok ama yüzde on on beşler gibi rakamlar açılabilecek. Eğer bin sekiz yüz kırk beş doların üzerinde haftalık kapatmaya başlarsak bunu da ocağın sonlarına doğru bekliyorum ama takip etmeye de devam ediyoruz. Geri çekilmelerde ise bin altmış gram altın tarafında takip ettiğim rakam buraya yaklaştığı takdirde yeni pozisyon açmayı planladığımı ifade etmiştim. Halen aynı planda devam ediyorum. Şu anda faiz daha cazip. Neden? Çünkü rakamlar arasında trade etmeyeceksek faiz cazip ama rakamlar arasında trade edecekseniz elbette ki bin altmışta bin doksan hatta bin yüz arasında trade etmeyi deneyebilirsiniz diye söylemek gerekir. Beklentim ne? Beklentim genelde Şubat'ta bir yükseliş olması. Bu yükselişte de yüzde on on beş yukarı bir hareketin başlaması. Sonrasında devamı gelir mi? Buna da F E D karar verecek diyelim ve gelin grafikleri birlikte inceleyelim.
Ons altının bin sekiz yüz dolar üzerinde tutunma çabası devam ediyor. Tabii ki yıl sonu olması sebebiyle daha durgun olmasını kabul etmek gerekir. Görüldüğü gibi şuradaki trendin içerisinde devam ettiğini, hatta daha net kaldıralım görüntüyü. Trendin içerisindeki kapasitesini sürdürdüğünü ifade edelim ve yukarıdan da bir dar bant geliyor. Şuradan da net görüntüyü zaten fark edeceksiniz. Bunun içerisindeki durgunluk hareketi devam ediyor. Ama ne zaman ki bu hareket dışa vurur, şöyle ifade edelim. Şöyle açtığımızda ne zaman bu hareket dışa doğru bir hamle sergiler, asıl hamle oradan itibaren başlayacaktır. Şöyle düşünün. Şuradan itibaren yukarı yönlü hareket gelir. Ama önümüzde daha durgun geçecek birkaç seans daha, birkaç gün daha olacağını ifade etmek gerekiyor diyelim. Diğer tarafta ise haftalık kısmı önemli. Burada bin sekiz yüz kırk doların üzerine atabilmesi önemli. Bakın şuradaki mavi trend olarak gördüğümüz trendi daha önce şurada kırdık ve aşağı düşmemizi sağladı. Yukarı çıktığımızda buradan itibaren yüzde on on beş getiri sağlayıp iki bin yüz dolara gitmesini sağlayacak. Asıl hareketin başlayacağı nokta bu. Evet, buradan tepki hareketini doğru tahmin ettik ama asıl yükseliş hamlesi gerçek manada uzun zamandır maddi anlamda para kazancı sağlayabilecek gerçek nokta burası. Gram altın tarafında dolar T L sayesinde bir kazanç vardı biliyorsunuz. Bu kazancın haricinde altın kendi kazancını getirmedi. Neredeyse şu başlangıç zamanından itibaren diyelim. Bakın şu açıdan itibaren gerçek manada bir kazanç getirmedi. Burada gerçek manada kazancı getirebileceği iki nokta var. Birisi bin sekiz yüz kırkı geçince, birisi de iki bin yüzü geçince. O anlamda takip edilmesi gereken kritik rakam bin sekiz yüz kırk dolar diyelim.
Diğer tarafta ise gramda yatay seyrin devam ettiğini görüyoruz. Burada bin altmışa yaklaştığı takdirde şuralarda yeni pozisyon açılmaları gerekecektir. Ben de zaten açmayı planlıyorum ve buradan ilk hedef olarak bin yüz ellilere doğru hareket başlayacak. Ama bin yüz elli değil buradaki ana kritik nokta. Şu bin yüz ellinin üzerine attığı zamanki yükseliş potansiyeli, o önemli. Buraya attığı zaman da kendisini bin iki yüz kırklara doğru taşıyabilecek potansiyel elde edecektir. Şu andaki yatay gitmesini normal karşılıyorum. Aslında şurada bir formasyon oluşumu olduğunda görüyoruz görüldüğü üzere. Bu formasyonun uzun süre sürdükten sonraki hareketin sert olacağını grafikte de zaten anlayabiliyorsunuz ilk baktığınızda. Peki geri çekilme olur mu? Geri çekilmeyi de yeşil ortalamanın destek sağlayacağını düşünüyorum. Burada daha önce kırılma denemesi yapmıştı ama sonra tekrar üzerine attı. Burası bin elli beş bin altmış civarlarına yükselmiş durumda. O anlamda bin elli beş bin altmışa geldiğinde buradan güç alıp tekrardan yukarı yönlü hareket denemesi içerisinde olacağını öngörmek mümkün. Geri çekilmelerde destek noktasının çalışacağını öngörüyorum. Gümüş tarafına geçersek, gümüşte dünkü hareketten itibaren aslında günlükte bir kırılım var. Ama bu kırılımı çok önemsemiyorum. Sebebi buradaki kırılım önemli değil. Şuradaki kırmızının üzerinde kalmaya devam etmesi önemli. Burada yirmi üç doların üzerinde kaldığı müddetçe bir problem yok. Halen yeni yıldan itibaren yirmi altı dolara doğru sert hareket yapabilme potansiyelini taşıyor. Sadece buradaki yirmi üç dolar kırılırsa o zaman işler değişir. Ama bu kadar hareketi yaptıktan sonra yirmi üç doları aşağı yönlü kıracağını tahmin etmiyorum. Burada tutunması yeni yükseliş hareketinin yeni yılda başlangıcını sağlayacak bir durumda. Diğer tarafa gelirsek gram tarafına. Gram tarafında ise gümüş gramdan bahsediyoruz. Gram tarafında ise şu noktanın üzerine atabilmeye çalışıyor ama başaramıyor görüyorsunuz. on dört elli üç rakamı. on dört elli üçün üzerinde günlük kapatmaya devam etse bundan sonraki hareket daha sert olacak. Sebebi şurada da görülebileceği gibi ya da şurada da görülebileceği gibi. Buraların üzerine attığında yeni hareket başlar. Burası da uzun zamandır direnç halinde devam ediyor. Ne zaman yukarı kırar o zaman gerçek manada bir yükselişten bahsedebiliriz diyelim. Aynı saatlerde Dolar T L videosu yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.